Hızımı alamadım. <laughs> Frenlerim de tutmuyor zaten. Ateş Adam'dan bir bölüm daha okumak istiyorum sizlere. Başlayayım mı? <laughs> Başlarım sonra. Takılırsam videoyu tekrardan yapmayacağım. Takıldığım yerden düzelterek okumaya devam edeceğim. Kusura bakmayın ne olur. O yüzden kendi yazımı okuyamadığımdan değil, hızlı yazıyorum. Kendi yazımı okuyamadığımdan kısmen hızlı yazıyorum ve ben kaba taslak olan yazımı okuyorum size. Temize çekilmemiş halinden. Bütün renklerinde mi sakladın ateş adam, kalpsizliğin diyorum, doğuştan mı veya acıklı bir hikayeyle sonradan, çok sonradan mı? Büyülü peri masallarında hayallerim siyah beyaz kaldı benim, senin yüzünden. Kendi halinde bir yabani köylü kızıydım. Yoksa kozasında hapis kalmış tırtıl mı? Öyle bir şeyler. Kimseyi istemezdim yalnız geçen günlerimde sessizliğime. Ne bir arkadaş ne de aşk. Tepeden tırnağa dokunulmak için, sevilmek, öpülmek, okşanmak için bile. Ki ben nefret ederdim egemenliğini ilan eden karşı cinsten. Dünyaya dünyanın hakimi olmaya gelmiş gibi gözü kara, fikri sığ, bedensel gücünü manevi gücün gölgesinde saklayan adamlar. Ah onlar yok mu? Ah onlar. Hadi bir de feminist çıktı mı bizim kadın? Baş kahraman kadın. <laughs>